Murat abi yardıma geldi. Burası da Akkayalar. Köy yoluna geldim. Ama yukarıya çıkmadım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bugün köye taş getirdim. Traktörle elimle falan yükledim işte. Şimdi traktöre koyun gübresi yükledim. Kuru koyun gübresi çuvallanmış. Onları aşağıya götürüyorum. Bugünlük işimiz bitti. Dörtte işe gideceğim. Murat abi yardıma geldi.
Kimse görmedi.
Kolay gelsin abi.
Görmedin mi?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kimse görmedi.
Bunları telin altına koyacağız da. Bu beton numunesi. İşte telin açık olan yerlerine bunlardan koyacağız. Dolgu malzemesi yapacağız. Bunu ben bayağı doldurdum. İşte Murat abi yardıma geldi.
Kimse görmedi.
Bayağı ağır olmuş traktör. Fazla da yüklemedim zaten. Yavaş yavaş gidiyorum köye. Burası da Akkayalar. Aynı Pamukkale gibi burası da kendinden böyle beyaz beyaz şey oluyor. Bizim köy yoluna yakın yani. Köy yolunun orada. Ben de yavaş yavaş köye gidiyorum. Motor biraz ağır olmuş da. Köy yoluna geldim. Ama yukarıya çıkmadım. Çünkü bayağı ağır olmuş. Yani yarısını, yani yarısından çoğunu doldurduk da bu kadar yeri boş bıraktıydım. Bayağı gene ağır. Yani emmim gelecek şimdi. Emmimi motorla çekeceğiz ama işte çiviyi çıkaramadım. Motorun çivisini nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Ağır geliyor yani, römork kaldırmıyor. Ya motor römork kaldırmıyor, bakalım ne yapacağız. O bir gelsin de. Köy yolu bayağı bir köy yolu bayağı bir dik olduğundan buna cesaret edemedim yani. Zaten çekmez. Çekmediği zaman da çekmediği zaman da bir vites değiştirirsek, yani motoru bir geri kaçırsak tamam yani. Daha durduramayız. Boşuna risk atmaya gerek yok.
Amca iniyor oradan da. Bakalım motoru nasıl kaldırırız. Şeyi Romeo nasıl bıraktırırız bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. O gene bir şey der. Alttaki çivi çıkarmam lazım. Şuradaki. Şunu. Onu da çıkaramıyorum yani. Romeo kaldırmadığı için çıkaramadım. Bakalım ne olacak. Gelsin de. Alttan bakacağız. Romo'ya emmime taktık. Bu direkt tarlaya gidecek. Ben de onun yanına gidiyorum. Bayağı yüklüydü ya. Burası da çok rampa yani. Çıkması imkansız. Ben tarlaya geldim. Kapıları falan açacağım. Şimdi emmimi geçtim yolda. O da buraya gelecek. Burası da benim yaptığım yer. Burayı tel içine aldık. Koyunları koyacağım. Bu sene koyamadık. Seneye artık. Tel daha çıkmış zaten.
Buraya biraz gübre çektik. Biraz daha çekilecekti. Yağmurlardan sonra süreriz. Bu sene yulaf ekeceğiz buraya. Ot için. Alt tarafı da ekin veya buğday ekeriz herhalde. Bu taşları bu şuraların altı çok açık. Şöyle göstereyim. Şurası. Yani şu alan şöyle boş. Bu taşlardan iki tane koyup işte alttan bir şey girmesin diye onlardan koyacağız. Kaldırım taşlarını getirmiştim ama kaldırım taşlarını başka bir yere kullanırız diye ben kullanmayacağım. Şuraya bir yere yıkarız. Buradan lazım oldukça taşırız. İşte amca gelsin ya. Taşları yıktım. Bunları şöyle bu şekilde kullanacağız. Yani dışarıdan hayvan falan girmesin diye bu taşları koyacağız. Şöyle. Böyle böyle koyacağız yüksek olan yerlere.